Kızılkaya Gümrük Müşavirliği'nin sunduğu ticaret gündeminde lojistik konuşmaya devam edeceğiz ama bugün farklı bir tarafına değineceğiz. Lojistikle yazılım nasıl bir araya geliyor? Detayları hemen konuğuma merhaba diyerek başlayayım. Önce bir tanıtayım. Ulak Yazılım Teknoloji'nin kurucusu Sabri Toker'le beraberiz. Sabri Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Pandemi sürecinde evet lojistik, özellikle kuryeler çok önem kazandı hepimiz için. Çünkü evlerimizde kaldık. Market alışverişimizden tutun da köpeklerimizin mamasına kadar, temizlik malzemelerimize kadar, hatta eve aldığımız elektronik cihazlara kadar her şeyi sağ olsunlar kuryeler getirdi bu zorlu süreçte. Öncelikle işe alımlarda ne gibi bir artış oldu? İsterseniz önce bir istihdamla başlayalım. Bunun ardından da siz bunu neden bir yazılıma çevirdiğiniz üzerine de devam edelim.
Tamamdır. Öncelikle pandemiyle gelen artışı, talep artışından biraz bahsedeyim ben size. İster istemez herkes eve kapandı ve dışarıda yapılması gereken işler vardı. Ya da dışarıdan alışveriş yapmak gerekiyordu. Bunun en güzel çözümü işte birçok markanın sunduğu hizmetlerle birlikte bizim de B2B tarafına sağladığımız hizmetlerle kurye sektörü oldu aslında. Kurye sektöründen faydalanmak oldu insanların. Biz bu işe girerken 2015 yılında ki insanlar kurye diye bir şey var, kurye diye bir hizmetin var olduğunu çok iyi bilmiyorlardı. Pandemi aslında bu konuda da biraz farkındalık yarattı. İnsanlar şu anda kurye hizmetinden faydalanabileceklerini daha iyi biliyorlar, farkındalar. Artış olarak şöyle söyleyebilirim. Bizim şirketimiz bazında nereden baksanız 10 katı bir artış söz konusu oldu diyebilirim. Pandemi öncesi biz 40 kuryeyle hizmet verirken şu anda 400 kuryenin üzerinde hizmet veriyoruz. Fakat birinci dönemde 700 lira, 800 lira kadar çıktık hızlı bir şekilde. Orada da şöyle bir şey oldu aslında. Birinci pandemi döneminde çok hızlı bir şekilde restoranları kapattılar biliyorsunuz.
Evet.
Orada restoranlarda çalışan kuryeler işsiz kaldı. Kuryeler, garsonlar işsiz kaldılar. Yani biz şunlara şahit olduk. Benden yaşlı insanların telefonda ağladığına şahit olduk. Evime ekmek götüremiyorum gibi konulara şahit olduk üzülerek. Bunlarda biz işte bunları yaşayınca tam o dönemde de aslında bir e-ticarette bir yoğunlaşma söz konusu oldu. Herkes evde kaldığı için kargo şirketlerinde bir tıkanma, kapasitelerinde bir dolma söz konusu oldu. Ve kargo şubelerinin birçoğunda devirler söz konusu oldu. Yani aynı gün içinde teslim edemediler. 2 gün, 3 gün, 5 gün, bir hafta, 20 gün gecikmeli kargolar söz konusu oldu. Biz o dönemde hem işimizi büyütmenin bir heyecanıyla hem de işte o telefonda şahit olduğumuz konulara istinaden geceleri 2 saat, 3 saat uyuyarak restoran kuryelerini kargo şirketleriyle eşleştirme yaptık. Yani aslında restoranda paket dağıtan, yemek dağıtan, işsiz kalmış kuryeleri kargo şirketlerine vermeye başladık yazılımımızla beraber. Burada yaklaşık 700 tane işsiz insana iş sağlamış olduk o birinci dönemde.
Yaş ortalaması da yok o zaman diyorsunuz. Her yaştan neredeyse biraz önce verdiğiniz örnekten anlaşıldığı üzere.
Her yaştan var, evet, her yaştan var. Ve bunlar o 2 aylık, 3 aylık dönemi kargoda, bölgesel kargo dağıtarak, e-ticaret ürünlerini, kargo ürünlerini dağıtarak geçimlerini sağladılar. Ve biz bunlara mesela müşterimizden 15 gün, bir aylık ödeme alırken bu insanlara biz haftalık ödeme yaptık. Daha rahat dönsünler, evlerine hızlı bir şekilde bir şeyler götürebilsinler diye. Ve bunlar ne oldu biliyor musunuz? Sonra işte Temmuz ayı gibi itibariyle restoranlar açıldı ya da başka iş bulmaya başladılar yavaş yavaş. Teşekkür ederek ayrıldılar. Yani bu dönemimizi çok güzel atlatmamızı sağladınız diye.
Evet.
Evet, yazılım tarafına gelecek olursak da aslında Ulak olarak biz bir yazılım şirketiyiz.
Hı hı.
Sektöre ilk girdiğimizde şunu gördük. Yani yazılımı sadece vermekle olmuyor bu bizim işimizde. Yazılımın dışında da kurye kaynağı, insan kaynağı vermemiz gerekiyor. Bu insan kaynağını verirken de güvenilir insan kaynağı beklentisi var sahada, müşterilerde. Bununla ilgili bir sertifikasyon programı yürütmeye başladık yazılımın yanında. Her önüne gelen kişiyle çalışmadık ve gelir gelmez hemen işe sokmadık. Eğitime soktuk, sonra işe soktuk arkadaşları. Bu işte biz şu hedefle başladık. Yani fabrikaları gezersiniz ya da bilirsiniz. Fabrikalardaki ana kural, ana dikkat edilmesi gereken konu sıfır iş kazasıdır hedeflerde. Biz de Ulak olarak bu işe girerken hedefimiz sıfır telefon görüşmesiydi. Yani bütün kurye sürecini mobil uygulama üzerinden yönetebilmekti. Bunu başardık. Bu yazılımla beraber insan kaynağında birlikte müşterimize sunduğumuzda da bizim çarklarımız dönmeye başladı, işimiz büyümeye başladı. Şu anda yazılımımızı da kullandırarak, bazı müşterilerimizde sadece kurye sağlayarak hizmet vermeye devam ediyoruz.
Müşterilerinizle nasıl iletişim kuruyorsunuz? Yazılım üzerinden mi? Ve yeni müşteriler nasıl buluyorsunuz? Ağırlıklı olarak, çünkü restoran örneğini verdiniz. Ağırlıklı olarak o zaman restoranlarla çalışıyorsunuz diye anlıyorum. Orada da şu soru var bu süreçte. Yemeğin sıcak gelmesi, vaktinde gelmesi. Bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Şöyle, öncelikle biz perakende ve gıda sektöründe restoran ve marketlerle çalışıyoruz, doğru. Fakat finans sektörüne hizmet veriyoruz. Kozmetik sektörüne hizmet veriyoruz. Sağlık sektörüne hizmet veriyoruz. E-ticaret ve kargo firmalarına, kargo sektörüne alt taşeron olarak, iş ortağı olarak hizmet veriyoruz.
Bu şekilde söyleyebilirim. Sorunuzu tekrarlayabilir misiniz? O ikinci kısmı.
Tabii. Yemek, restoranlara verdiğiniz hizmette yemeğin sıcak gelmesini nasıl sağlıyorsunuz? En çok merak edilen konulardan biri de bu.
Evet.
Çünkü Covid döneminde bir de bunun hijyeni de biliyorsunuz çok uzun süre eve siparişler de durmuştu.
Evet. Şöyle biz işte bir startup olarak 2015 yılında başladığımızda ister istemez B2B olarak kurumlarla da çalışmak istedik. Bu isteğimiz doğrultusunda N11, MediaMarkt gibi firmalarla çalışmışken Yemek Sepeti ile de çalıştık. 2017-2018 yıllarında Yemek Sepeti Vale'yi Ulak olarak biz taşıdık. Ve Yemek Sepeti Vale'deki taşıma rekorunu kırdık 2018 Ocak, 15 Ocak'ta. Bunu nasıl başardık? Biz dediğim gibi bir yazılım şirketi olduğumuz için bir algoritmamız var ve bu algoritma kendini ispatlamış oldu burada. Diğer rakiplerimiz, diğer bu işi, benzer işi yapanlar normalde bir kuryeye gecikme olmasın diye bir paket vermesine rağmen biz aynı anda bir kuryeye verimli olması adına 2 paket, 3 paket taşıtabildik ve maksimum süresi 45 dakikayı geçmeme şartıyla ve teslimat ortalamalarımız hep 28 dakikada kaldı. Bunu sağlayabilmek için mutlaka kapasite sınırınız olması gerekiyor. Yani yazılım ya da işte dispatcher dediğimiz ekran başındaki operatörün kuryeye gereğinden fazla, kapasitesinden fazla paket yüklememesi gerekiyor. Bu şekilde tabii başka kurallar da var. Hani bölgeyi bilen kuryelerle çalışmanız gerekiyor. Yani bakın öyle kuryeler var ki mesela Kadıköy'de çalışıyor. Kardeşim gel sen işte Ataşehir'de çalış diyorsun mesela. 2 katı maaş vereceğim. Hayır diyor. Neden diyoruz? Çünkü diyor ben diyor Kadıköy'de günde diyor 30 paket teslim ederken Ataşehir'de 15 paket teslim ederim. Çünkü Kadıköy'de isim soyisim söylüyorsunuz neredeyse, adresini biliyor müşterinin. Yani ezbere biliyor. Yani bölgeyi çok iyi hakim. Nereden nereye gitmesi gerektiğini, kendi algoritmasını belki bizim yazılımdan daha iyi yapıyor. Bölgeyi çok iyi bildiği için. Mesela emekli posta memurları var. Eski posta memurları, postacılar emekli olmuşlar. Paket serviste çalışıyorlar. Bunlar zaten sokak sokak biliyorlar.
Doğru.
Bunları doğru kişileri meçlediğinizde zaten verimliliği zamanında sıcak olarak paketi gönderebiliyorsunuz. Tabii gecikmeler olmuyor mu? Oluyor. Yağış oluyor, kar yağışı oluyor, kaza oluyor. Bu tür durumlarda da aslında biz müşterilerden, insanlardan bir anlayış bekliyoruz. Yani tek biz değil, kuryeler de anlayış bekliyor.
Tabii.
Çünkü Restoran şikayetleri, işte yemek sepetinde puanların düşmesi gibi şeyler söz konusuyken aslında kuryeye müşteri suratına kapı kapatıyor. Ya da işte hiç getirmeseydin daha iyiydi diye ters cevaplar verebiliyor. Ama bilmiyor ki kuryeler trafikte neler yaşadı. İşte kuryeler de bu tür konulara muhatap olmamak için işte ters yöne giriyorlar, kaldırıma çıkıyorlar ki bizde kesinlikle kural dışıdır. Kasksız kullanmak, ters yönden gitmek, kaldırıma çıkmak gibi şikayetler aldığımızda ihtarname alır kurye. İkinci aynı şeyi yaptığında iş çıkışı veririz. Bunu yapmasını istemiyoruz. Öncelikle diyoruz ki bak senin sağlığın, öncelikle can güvenliğin, sonra paketin teslim edilmesini sağlamalısın ve abartma diyoruz. Yani maksimum 2 tane paket taşı, zamanında teslimat yap. Burada tabii biraz insan psikolojisi de var. Yani Survivor'ı izliyorsunuzdur. Yani insanlar aç kalınca birbirlerine giriyorlar. Sonra tok olunca işte sarılıyorlar, oyun eğleniyorlar falan. Yani biraz orada psikolojik bir durum da var. Yani aç insanı sabırsızlığı işleri biraz dengesini bozuyor yani.
Şöyle bir soru oluştu tabii şimdi aklımda. Şimdi biraz önce B2B dediniz. Çok da güzel anladım. Çünkü şirketlerle iletişim kuruyorsunuz. Size şirketler, o şirketler müşteriniz oluyor ve siz onlarla, onların kurye yani alım götürüm işlerinden sorumlu oluyorsunuz. Ama sizin B2B'deki ilişkinizdeki o B kısmı da B2C oluyor. Yemek sepeti örneğini verdiniz mesela. Müşterilerin rahatsızlıklarından bahsettiniz eğer geç kalırsa.
Evet.
Bu vermiş olduğunuz özen, müşterinin, yani ben yemek sepetinde veya başka bir yerde alışveriş yaptığımda, çünkü bunların hepsi bir masraf, operasyonel açıdan söylediğiniz her şeye çok katılıyorum, çok önemli. Herkesin hayatı her şeyden önce çok önemli. Covid'de bunu da anladık tekrar. Fakat fiyatlar müşteriye mi yansıyor? Çünkü burada bir emek var. Hiçbir şey bedava değil ve bu eminim ki, yani daha doğrusu eminim ki demeyeyim, tahmin ediyorum ki fiyatlar gün geçtikçe daha da çok artıyor. O zaman B2B olarak yapmış olduğunuz anlaşmanın o fiyattaki o maliyet acaba o müşterinizin tüketiciyle buluştuğu anda tüketiciye de yansıyor mu? Bu çok konuşulan bir konu. Artı zaten kurye fiyatları başlı başına arttı diye de şikayetlerin de olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet, şöyle söyleyeyim size. Dediğiniz gibi haklısınız. Biz B2B2C işi yapıyoruz aslında.
Evet.
Sonuçta ister istemez bir maliyet var. Yani hakikaten gözükmeyen bir maliyet var. Restoranlar paket serviste ayakta durmaya çalışırken Kurye çalıştırıyor, kuryenin maliyeti var, motorun kirası var, motorun yakıtı var.
Evet.
İster istemez bunun bir bakımı var ve çalıştırdığı personelin de bir sosyal şeyi var. SGK ödemesi gerekiyor. Bunun dışında e-ticaret ve kargo tarafında da baktığınız zaman çok büyük bir rekabet var. Ben bu rekabetin de aslında çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani bir kargo şubesini arıyorsunuz, telefonları açmıyorlar. Hiçbir zaman ulaşamıyorsunuz. Doğru feedback'i alamıyorsunuz. Kargonuzu nerede öğrenemiyorsunuz. Hep bu sıkıntıları yaşadığımız için biz zaten yazılım tarafıyla kurye sektörüne girdik. Biz de şu anda kuryenin hangi kuryede olduğunu, kuryenin harita üzerinde nerede olduğunu anlık görebiliyorsunuz. Bu tür bilgileri verebiliyoruz. Maliyetlerin yansıması da ister istemez tabii ki eğer ürünü satın aldığınız yerde ürünün değeri yüksekse ister istemez bunu ürünün içine giydirebiliyor satıcı.
Hı hı.
Fakat düşük maliyetli cirolu satışlarda, ürünlerde ister istemez bir payın tüketici, son kullanıcı tarafından ödenmesi gerekiyor. Yani baktığınızda
Ben internette kendimden örnek vereyim, daha basit bir hale getirelim. Bir alışveriş yaptım. Açık açık söyleyeyim, elektrik süpürgesi aldım bir online bir platformda. Kurye bedavadır diyor. Peki, çok güzel. Sonra o fatura, tabii ben hiç bakmadım. Bedava olmasa da almak zorundayım. İhtiyacım var çünkü. Fakat onu gördüm. Bir günlük teslimata bastım. Geliyor, harika. Geldi de geldikten sonra ürün e-mailime fatura geldi. Aşağıya baktığımda orada bir hizmet bedeli kısmı var. Ben o ürünü aldığımda, tabii ki de bu belki sizin konunuz değil ama o ürünü aldığım zaman orada ekstra bir fiyat görüyorum. O çok sinir bozuyor tüketici olarak.
ama siz onu ödemiştiniz değil mi? Yani ödedikten sonra fatura geldi.
Evet, ama evet.
Ekstra sizden bir kargo ücreti istediler mi?
Hayır. Ama ben o alımı yaparken bedava diyor. Yani bu hepimizin kullandığı uluslararası bir <chuckles> firma.
Hı. Evet, o aslında şeyin içinde işte ürün bedelinin içinde onu herhalde muhasebesel olarak ayrı göstermek zorundalar ve size yansıtmak zorundalar.
Bedava diyor. Evet.
Orada ne yapıyor? İşte atıyorum %25 iskontolu kampanya yerine %20 iskontolu kampanya yapıyor. %5'ini kargo ücretine yansıtıyorlar. Yani ister istemez. Çünkü hakikaten bir lojistiğin bir maliyeti var. Belki bu gözükmüyor. İnsanları ben en baştan beri söylüyorum. E-ticaret firmalarının yaptığı bazı yanlışlar var. En baştan beri kargo bedavaya alıştırmışlar insanları. Biz gün içi teslimat yapıyoruz.
Evet.
Gün içi teslimatın maliyeti çok daha yüksek. Çünkü zaman kısıtımız var. Belli zaman içinde 19.90.
Ne kadar mesela?
fiyatımız bizim. Ve saat 2 ile akşam 6 arasında teslimatı gerçekleştirmesi lazım acentenin, kuryenin. Yani bu 4 saat içinde teslim edebileceği adet 25 tane falan, 25-30 tane falan. Baktığın zaman günlük bir personelin çalışma maliyeti, aracının maliyeti, yaktığı yakıta baktığınızda da bu fiyatın zaten bundan aşağıya gelme şansı yok. İşte kargolarda işte 6.99, 8.99 gibi rakamlar görüyoruz. Bunlar sadece toplu taşıma yapılabildiği için geçerli olabiliyor. Orada da işte teslimatta baktığınız zaman yoğun zamanlarda 3 gün, 4 gün, 5 gün gibi gecikmeler söz konusu olabiliyor. Şimdi biliyorsunuz Ekim aylarında kampanyalı, cuma kampanyaları var, işte farklı kampanyalar var. Bu kampanyalarda artık e-ticaret firmaları kargonuz 5 gün içinde gelecektir maksimum diye duyuruyorlar, bildiriyorlar. Çünkü herkes ders aldı. Çünkü şikayet almak istemiyorlar. Baktığınız zaman şikayet sitelerinde veya kendi sitelerinde şikayetlerin %80'i kargodan, teslimatlardan kaynaklı.
Evet.
İşte biz biraz bu işin hakkının müşteriden ya da tüketici tarafından anlaşılmasını bekliyoruz ve verilmesini bekliyoruz. Çünkü biz şunun farkındayız. Bunu sahada yapan insanlar mutlu olmalı ki biz mutlu oluruz. Ben de mutlu olmalıyım ki müşteri mutlu olsun. Yani iş en temelde bitiyor. Yani biz sahada çalışan kuryeyi kullanmak değil, hakkını vermeliyiz.
Hı hı.
Hakkını vermek de doğru rakamları bulmakla alakalı. Biz prensip olarak kapasitemizi biliyoruz. Diyoruz ki bizim 400 kuryemiz var. Bu 400 kuryenin kapasitesi bellidir. Ben bu kapasiteyi en verimli fiyatla satmalıyım ki insanı mutlu etmeliyim. Yani baktığınız zaman bizim acentelerimiz, kuryelerimiz uzun süredir çalışıyor. Bizde turnover çok düşük. Aidiyet çok yüksek.
Uzun süredir çalışıyor dediğinizde gün anlamında mı, saat anlamında mı özür dilerim yoksa
Yok, süre anlamında yani eskiden beri bizimle, bizi hiç bırakmamış.
beraberler, anladım.
Hep beraberler bizimle.
Hı hı.
Motosiklet alamayana motosiklet veriyoruz. Hak edişinden kesiyoruz. Onu motosiklet sahibi yapıyoruz. Böyle imkanlar tanıyoruz.
Cironuzda ne kadarlık bir artış oldu bu yıl? Yani bu yıl derken aslında 2020'den bahsedelim Covid'in etkileriyle birlikte ve 2021 hedefleriniz arasında yurt dışı var mı?
Şöyle söyleyeyim, yani ciromuzun bu kadar artacağını biz bile beklemiyorduk. Yani ben bile tahmin etmemiştim. Çok büyük oranda bir artış var. Hani yüzdelerle değil bindelerle <laughs> söyleyebilirim neredeyse. Evet, aynı şekilde aynı büyüme hızıyla biz hiç durmadan yatırımlarımızı devam ettiriyoruz ve 2020 yılında Erdem Yurdanur'dan bir yatırım aldık. Melek yatırımcı Erdem Bey'den.
Erdem Bey İngiltere'de yaşıyor ve 2021 yıl sonunda İngiltere'de bir test operasyonu yapmak istiyoruz. Şirketimizi açtık. Aktif değil şirket ama şirketimizi kurduk. Londra merkezli olarak. Şu anda altyapı çalışmalarını hazırlıyoruz. Pilot çalışmalar yaparak İngiltere ile başlamak istiyoruz. Akabinde Almanya, İspanya, İtalya ve Birleşik Arap Emirlikleri var. Daha çok işte teslimat ihtiyacı, paket servis, e-ticaret, kargo teslimat ihtiyacı olan pazarlara yöneldik. Ve yakında, çok yakında kuryelerin kendi işlerini kurabilecekleri, bizim yazılımı kullanarak kendi işlerini yapabilecekleri bir model sunuyor olacağız piyasaya. Buyurun diyeceğiz, bunu kullanın, müşterinize ekleyin ve teslimatlarınızı gerçekleştirin. Bütün ödeme altyapısını, takip süreçlerini, arz talep dengesini kuran bir yazılım, Kolay Paket adında bir yazılım hazırlıyoruz. İlk defa, dünyada ilk defa bir örnek olacak.
Bunun için ihracat dahil
Pardon?
Bunun için de ihracat dahil olacak mı? Yani Türkiye'den ürünlerin de oraya gitmesi gibi bir yazılıma yer verecek misiniz?
Aslında bunu biz third party'lerle birlikte, yani zaten bu konuda işte 2 ithalat uçağı, 4 ihracat uçağı kaldıran şirketlerle işbirliğimiz var söz konusu. Hatta İstanbul'un her ilçesinde acentelerimizin açacağı ulak şubelerinde bunları nokta olarak belirlemek, kullanmak istiyoruz. Yani siz Beşiktaş'ta kargonuzu getirip ertesi gün Almanya'da olmasını sağlayabileceksiniz. Bununla da ilgili çalışmalarımız var.
Hazır Getir de Londra'ya gitmişken diyorsunuz.
Evet, yani Getir farklı bir iş tabii.
Orada
Bizden çok daha farklı. Biz taşıma altyapısı sunuyoruz işletmelere. Getir direkt son tüketiciye hitap ediyor.
Evet. Peki son sorumu da sorayım. Daha fazla vaktinizi almak istemiyorum ama aslında soracak da çok konu var. Bundan sonraki süreçte Türkiye'de kuryeler anlamında ne gibi yatırımlar yapacaksınız ve şirketinizi ne kadar daha büyütmeyi planlıyorsunuz ya da planlıyor musunuz? Bu şekilde kalacak mısınız yoksa?
Ya bu şekilde kalmak söz konusu değil Nazlı Hanım. Yani ister istemez zaten pandeminin rüzgarıyla ilerliyoruz, hızlı ilerliyoruz. Bu seneki hedefimiz, biz şu anda 400 kuryeyle hizmet veriyoruz. 2500 kuryeye ulaşmak istiyoruz aralığın sonu itibariyle. Bu 2500 kuryeyi de tabii ki ister istemez sadece İstanbul'da değil, Ankara, İzmir, Bursa'da da şu anda hizmetimiz var. Bu Hizmet verdiğimiz illerin sayısını arttırarak devam etmek istiyoruz. Kıbrıs'ı dahil etmek istiyoruz hizmet bölgelerinin içine hızlı bir şekilde. Sonrasında da zaten ister istemez yurt dışı global açılım olduğunda şirket mecburen büyüyor olacak. Şu anda ikinci yatırım turundayız. Güzel gidiyor görüşmelerimiz. Ve biz hedefimiz her zaman şey oldu. Yani bizdeki temel kuryeler ya, benim ham maddem kuryelerim.
Hı hı.
Ben kuryelerimi zengin etmeyi, doğru şekilde para kazandırmayı hedeflediğimde benim işim de büyüyor.
Hı hı.
Ve biz insancıl yaklaşıyoruz konuya.
Hı hı.
Onun için diyorum yani önce can sağlığın, sonra paketi teslim et. Hatta bu konuda bir onur duyduğum, gurur duyduğum bir şeyi söyleyeyim size. Bakın bizim firmaları kötülemek anlamında söylemiyorum. Yani diğer sektörde hizmet veren firmalar işte kuryelerine mor kıyafet giydiriyor. Mor motorları var. Başka bir firma pembe motorlar var, pembe kıyafet giydiriyor. Bizim motorlarımız turuncu, brandingimiz turuncu. Kuryelerimizin siyah korumalı montları var ama sarı fosforlu yelek giydiriyoruz biz. Trafikte gözüksünler diye.
Gözüküyorlar.
Evet, reflektörlü yelek giydiriyoruz. Bizim için bu daha önemli, brandingden daha önemli. Bizim yatırımlarımız devam edecek. Elektrikli motorlara, araçlara geçmek istiyoruz.
Hı hı.
Karbon salınımı ile ilgili ister istemez 400 tane aracın doğaya verdiği zararı sıfırlama, nötrleme anlamında TEMA ile işbirliğimiz var.
Drone yatırımı ne durumda?
Ulak Evet, drone ile ilgili regülasyonu bekliyoruz. Aslında biz
Aslında dolaylı olarak onu sormak istemiştim ama net sormak istedim.
tamam. Drone'da ben size şöyle söyleyeyim. Onun kalkış ağırlığı 16 kilo. 6 kilo yük taşıyabiliyor. 5 kilometre menzilde test ettik. Aslında 10 kilometre uçabiliyor.
Hı hı.
Fakat dronlarla müşterilere, son kullanıcıya teslimat yapmak şu anda çok güvenli değil. Yani bizim hedefimiz şu, şöyle söyleyeyim. Regülasyon açıldığında iş parkları biliyorsunuz, isparkları, otoparkları. Onlarda işte yaklaşık 3-4 metre yüksekliğinde iniş istasyonları kurarak istasyonlar arasında dronları hızlı şekilde uçurup o istasyonlardan kuryelerle ürünleri alıp hızlıca müşteriye teslim etmek.
Bu sektörde ilk bunu yapacak olan şirket sizsiniz Türkiye'de, değil mi?
Ya bu ürün olmayabilir. Ya başkası da yapabilir. Hani ben sadece şirket olarak fütüristik bir bakışa sahip olduğumuzu, regülasyonlar açıldığında böyle bir iş yapabileceğimizi insanlara göstermek için ve merakımızdan dolayı da yapmak istedik. Uzun süredir yürüttüğümüz bir projeydi ama her şey yapılabilir olmuyor. Yani bazı şeyleri düşünüyorsunuz, işte uçuk şeyler düşünebiliyorsunuz ama yapılabilir olanı doğru bir şekilde yönetmek lazım. Biz şu anda bütün altyapımızı, yazılımımızı, Her şeyimizi hazırladık. Yani drone'u uçurmakla bitmiyor. Drone'un havadaki trafiğini yöneten bir yazılıma da ihtiyaç var. Air Traffic Control dediğimiz nasıl bir navigasyon yönetimi varsa aynı şekilde havadaki navigasyonu yönetecek, havadaki araçları tanıyacak, birbirlerinden uzaklaştıracak, onları rotalayacak ki bu 400 feet altında olmalı. Yani 400 feet üstüne çıkamıyoruz. Çünkü orada sivil havacılık kuralları gereği tek motorlu uçaklar, yolcu uçakları, diğer uçan araçların alanına girmememiz gerekiyor. Bunları yöneten bir yazılım.
Ama 4 feet'in altında da uçurtmalar var. Dikkat edin Sabri Bey.
Ya o da risk yani. İşte elektrik telleri var, bunların NOTAM haritası var.
<chuckles> Evet.
Bunlara dikkat ederek elimizden geldiğince bir, tabii biz Ar-Ge süreci yaptık, Ar-Ge yaptık. Şu anda drone uçurmuyoruz. Regülasyonlar buna izin verdiğinde bu konu üzerine yine gideceğiz, adım atacağız.
Peki, size çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Aynı zamanda da çoğu kişinin merak ettiği ve hepimizin birebir yaşadığı sorunlar demek istemiyorum ama gerçekler diyebiliriz sorundan daha çok. Biraz açıklık getirdiniz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.